Bütün fırtınalar eninde sonunda sona erer. Ne kadar zarar verirse versin, ne kadar can acıtırsa acıtsın, o fırtına mutlaka biter. Yağmur diner, bulutların arasından güneş yüzünü gösterir. Ve sen kaldığın yerden devam edeceğini sanırsın. Ama yanılırsın. Nereye gidiyoruz?
Her şeyin başladığı yere.
Marmaris'e mi?
Evet. Orada sana anlatmam gereken bir şey var.
Ne yapıyor ya bu şimdi ambulansa kaza yaptıracak.
Ne yapıyor bu, delirmiş ya.
Ne bileyim ben.
Dostum ambulansa yol versene.
34 TR 89 39. Aç yolu.
Ben şuna biraz yanaşayım da.
Bu adam şaşırmış ya, manyak mıdır nedir ya?
Doktor bırak diyorum, bırak ölsün. Doktor bırak onu, ölmesi gerekiyor onun, bırak.
Hocam adam ciddi.
Sana söylüyorum, bırak şu adamı.
Bırakamam. Ben doktorum. Tamam mı? Benim görevim insanları kurtarmak, öldürmek değil. Sen de öldürmek zorunda değilsin. İndir şu silahı. Hepimizin hayatını mahvedeceksin. Hadi.
Doktor ne olur. Ne olur. Başka çarem yok, yapmak zorundayım, ne olur. Onun eceliyle ölmesi gerekiyor. Bırak adamı ne olur.
Ali.
Eylül. Eylül arabaya dön hemen.
Dur.
Dön arabaya Eylül, git buradan.
Yaklaşma. Yaklaşma.
Bana bak. İndir o silahı hemen. İndir o silahı. Sevdiğim kadın o benim. İndir, sakın yanlış bir şey yapma.
Yapmasa mı kaldı? Yapmasa mı kaldı? Herkes bana yap diyor. Herkes bana yap diyor annem. Babam, bütün akrabalarım yap diyor. Verdiler silahı elime, buraya yolladılar beni. Bu adamı öldürmek zorundayım. Sen bana yapma diyorsun.
Dur, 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 dur. Dur bir dakika. Bunu yapmak zorunda değilsin.
Zorundayım. Töre işte, kan davası.
Bak. Sana yardım edebiliriz, tamam mı? Biz ikimiz de yardım ederiz sana, tamam mı?
Edemezsin. Edemezsin. Hiçbiriniz bana yardım edemezsiniz. Bırak şu adamı.
Ederiz. Sana yardım ederiz. İndir şu silahı.
Olmaz diyorum, olmaz. Sabah çıktım karşısına vurmak için, silah görünce kaçtı.
Korktu çünkü. Hayatta kalmak istiyor.
Ne oldu sonra? Azrail benden önce davrandı, yıkıldı kaldı yere. Kalp krizi midir nedir? Sen olmasan çoktan geberip gitmişti. Vurmaya da gerek kalmayacaktı.
Olmadı işte bak. Hayata tutunmaya devam ediyor.
Etmeyecek.
Hasta döndü. Ambuya devam.
Doktor son kez söylüyorum. Bırak ölünü ölsün, yoksa vuracağım bu kızı.
Elektrotları. Tamam. Tamam. Bitti. Öldü. İstediğin oldu. İndir silahı artık.
Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum. Monitöre bak. Bak monitöre, düz çizgi. Adam öldü demek bu, tamam mı? Eylül dikkat et. İyisin değil mi? Geçti. Tak elektrotları. Hemen yeni bir ambulans çağır.
Aradım, yolda hocam.
Güzel. Hasta az önce dönmüştü. Merak etme. Sen iyisin değil mi?
Baba, ölüm kalım bir şey yoksa ben seni sonra arayayım mı? Acile yetişmem lazım, ambulans geliyor.
Vakaya mı?
Alo, kızım. Anneni soracaktım. Hiç görüştünüz mü?
Yok babacığım, ben 2 gündür nöbetteyim. Kendimi görecek vaktim yok.
Telefonla mı etmedi?
Hayır, zaten hastanedeyken niye arasın ki?
Ablan hastanede mi kızım?
Yok, onu da görmedim. Ali Asaf Hoca ile gitmiş galiba.
Tamam. Onunla konuşmam lazım. Görürsen beni aramasını söyler misin?
Ya babacığım, kimle konuşacaksan kendini arar mısın? Şu an gerçekten çok işim var. Hadi öptüm.
Tamam kızım, tamam.
Ne yapmışlar ya kadına?
Kimliği belirsiz kadın. Yol kenarında bulundu.
Kesin pisliğin teki çarpıp kaçtı kadın.
Solunum borusunu bile yerleştiremedi.
Durumu kötü. Oğuz Hoca'ya haber verelim. Fazla vakti yok gibi.
Öyle söylenir mi? Merak etmeyin, biz yanınızdayız. İyi olacaksınız. Çevirelim.
Hastanın sargılarını değiştirmek için hazırlık yapalım.
Tamam hocam. Oğuz hocam, yol kenarında bulunmuş araç dışı TK.
Biliyorum, ayrıntıları geç şimdi, kaybedecek vakit yok. Travma labı, travma serisi, sıfır negatif kan, çok acil.
Tamam hocam.
Sol kolda çok ciddi hasar. Siz yüzündeki sargıları çekin.
Tamam hocam.
Ben de. Pardon. Tamam. Sakin.
Dur bekle, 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 bekle. Kafasındaki travma tahminimden daha büyük. Ben alacağım, gel buraya. Çok acil bir şekilde müşahede odasını hazırla. Buradan sonra direkt oraya alacağız.
Tamam hocam.
Sakin ol, sakin ol. Farkındayım, canın çok yanıyor. Bitmek üzere. Bu şekilde olmayacak, canı yanıyor. Makas getirin.
Hemen hocam.
Bitti, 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 bitti.
Makas.
Sakın kıpırdama. Aferin sana. Bitmek üzere. Enfeksiyon riski var. Antibiyotiğe başlayın. Yüzündeki yaraları temizleyin, çok acil.
Hemen hocam.
Her şey düzelecek. Duydun beni. Her şey düzelecek. Aferin sana. Geç böyle. Sargı bezi gelsin.
Ya Ali bir şey yok diyorum ya. Ufacık bir sıyrık, abartıyorsun.
Eylül bir durur musun ya? Bir sakin ol ya. Bir farkına var. Başını torpidoya vurdun sen. Bırak da şu yaranı bir temizleyeyim, bir bakayım ne var.
Ya canım bile acımıyor diyorum, anlamıyorsun.
Ama sen böyle yapınca benim canım acıyor. Sen de bunu anlamıyorsun. Bir bırak da yarana bakayım. Bir kere de söz dinle ya.
Ver, ver kanıtlayacağım şimdi, al. Acımıyor diyorum, acımıyor diyorum, al.
Al işte. Bırak. Lütfen bırakır mısın? Tamam. Bir kere de söz dinle ya. Bir sakin ol ya. Eylül Erdem işte. Tamam. İşte hep aynı.
Babanla ilgili anlattıklarından sonra burayı da görmen gerekir diye düşündüm.
Sadece kötü sırları yoktu diyorsun yani.
Burayı bitirmek onun en büyük hayaliydi. Denizoğlu Çocuk Kliniği olacaktı adı.
Hiç fark ettirmedi biliyor musun?
Biliyorum. Benden yardım istemişti. Bitince senin için sürpriz olacaktı.
Böyle büyük bir projeyi nasıl saklayabildik?
Gerçi çok şaşırmamak lazım.
Bütün hasta çocuklar burada ücretsiz tedavi olacaktı.
Hatalarını telafi etmek istiyordu belli ki.
Ali Asaf, ben babanla ilgili anlattıklarına inanamıyorum. Konduramıyorum yani.
Ben de. Ben de inanamıyorum abi, ben de konduramıyorum. Beni öyle zor bir durumun içinde bıraktı ki işin içinden çıkamıyorum bir türlü.
Eylül değil mi?
Arkadaşlar da çok üzüldük. Başınız sağ olsun.
Siz sağ olun, dostlar sağ olsun.
Selim Bey, üst katta size göstermek istediğim bir şey var. Hazır siz buraya gelmişken.
Tabii geliyorum. Ben bakayım.
Tamam abi, ben de dışarıdayım.
Ali Asaf, baban kötü bir adam değildi. Denizoğlu Çocuk Kliniği olacaktı adı. Bütün hasta çocuklar burada ücretsiz tedavi olacaktı.
Ben şimdi ne olacağım?
Merak etme evlat. Artık ben yanındayım.
Efendim?
Sesini duymak istedim.
Öyle mi? Beni her an daha çok şaşırtıyorsun Eylül.
Aman tamam demeyeceğim bir daha bir şey.
Tamam, değil mi? Ama sen sonsuza kadar sussan da beni ne kadar sevdiğini, ne kadar özlediğini ben biliyorum zaten.
Sen de hemen şımarıyorsun ha. Bir şey demeye gelmiyor. Neredesin sen? Hastanede misin?
Yok, dışarıdayım, geleceğim birazdan.
Ya şu Alp bir yakının filmlerini getirdi de durum bayağı ciddi gözüküyor. Senden fikir almak istedim.
Selim abi.
Ali? Ali, alo. Alo, Ali.